Bizden bize de bu haftanın başarı öyküsünde Avusturya'nın genç ve başarılı iş insanı Gündüz Zengin konuğumuz. Türkiye'nin tanınmış bir mobilya markasını Avusturya'ya taşıyan Gündüz Zengin, Adil Palta'nın sorularını yanıtlayacak.
Sevgili izleyenlerimiz, bu hafta Başarı Öyküsü'nde Gündüz Zengin yanımızda. Avrupa'da çok güzel işler yapıyor kendisi. Bu hafta ziyaret ettik kendisini. Başarı Öyküsü'nü kendisinden dinleyeceğiz. Ayrıca yakın zamanda açılan Alfemo'yu anlatacak bizlere, modelleri anlatacak. Merhabalar Gündüz Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Dünya harikası bir yerde yaşıyorsunuz. Bregenz yakınlardayız. İsterseniz öncelikle seyircilerimize nerede bulunduğumuzu bir hatırlatalım.
Biz Vorarlberg eyaletindeyiz. Vorarlberg eyaletinde Lauterach'tayız. Lauterach'ta bayimizi açtık yaklaşık bir ay önce.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel modelleriniz var.
Sağ olun, teşekkürler.
İlk isterseniz şöyle yapalım Gündüz Bey. İlk önce bir beraber gezelim. Modelleri bir seyircilerimizle paylaşalım.
Gidelim. Tabii ki.
Sonra sohbetimize devam edelim.
Tabii.
Ne dersiniz? Buyurun.
Olur, buyurun.
Biraz kendinizden bahseder misiniz? Gündüz Zengin kimdir? Kaç yıldır sektördesiniz? Bu işe nasıl başladınız? Onu bir seyircilerimize paylaşalım isterseniz.
2009 yılında bahçe mobilyasıyla başladım. Tik ağacıyla ve toptancılığını yaptık. Yaklaşık 7 senedir de ev mobilyasına girdik. Yatak, yorgan, koltuk, dolap, ev mobilyasına girdik. Ve çalıştığımız şirketler iyi şirketler. Burayı da yeni açtık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler. Vorarlberg'de ilk kez konsept bir mağaza açıldı.
Evet.
Yani
Konsept derken bir açalım bunu. Neler var konseptin içinde?
konsept derken konseptin içinde koltuğunuz, dolabınız, yatağınız, yemek masanız set olarak komple konsept oluyor. Yani Türkiye'de gittiğiniz mobilya mağazasında bizim burada da aynısını görebilirsiniz. Görme şansınız var. Çünkü Türkiye'deki mobilya şirketini buraya getirdik.
Tabii bir de seyircilerimize hatırlatmak lazım. Evlenecek çiftler, evini yenilemek isteyenler size başvuruyorlar. Siz onları bir şekilde konsept dediğiniz konsept oluşturuyorsunuz. Yani evinin ölçüsüne göre işte koltuktu, yatak odası, yemek takımı A'dan Z'ye size başvurup bir şekilde planlamayı da yapıyorsunuz onlara.
Tabii ki müşterilerimiz, evlenecek gençler, arkadaşlarımız eğer ki evindeki planla gelirlerse biz yardımcı oluyoruz burada. Evini istediği gibi dekor, döşemesini yapıyoruz.
Avusturya'dayız şu anda. Almanya'dan birçok bölgelerden de size gelenler var herhalde mobilya için. Diğer mağazanız da var. Onu da hatırlatalım bu arada.
Evet. Adil Bey, Vorarlberg'de isim yaptık zaten mobilyada. Mobilyada iyi bir isim yaptık. Vorarlberg'e ürün satıyoruz. Almanya'da Bayern bölgesine ürün veriyoruz. İsviçre'ye, Zürih'e kadar ürün teslim ediyoruz. Yelpazemiz geniş.
Evet, geniş bir şekilde.
Geniş.
Peki hani servis ağı dediğimiz herhangi bir şekilde insanlar burada gelip mobilyayı beğendiklerinde onu gönderebiliyor musunuz? Servis olarak onlara taşıyabiliyor musunuz? Taşımacılıkla aynı zamanda ulaşımını sağlıyor musunuz?
Tabii ki müşterilerimizin ürününü evine teslim ediyoruz. Montajını yapıyoruz. Ondan sonra 2 sene zaten garantili. Herhangi bir şey olursa 2 sene içinde bir servis tekrardan yapıyoruz. Yani 2 sene sonra da bir şeyler olsa yine yardımcı oluyoruz.
Birçok ürünler Türkiye'den geliyor herhalde.
Bizim şu anda bütün ürünler yani ev ürünleri Türkiye'de geliyor. Mutfağımız var. Mutfak Almanya'dan geliyor. Nobilya şirketiyle çalışıyoruz. Bahçe mobilyası da Endonezya'dan geliyor. Yava, Jakarta'da. Oradan geliyor.
Her ülkeden farklı, yani bir şekilde seçiyorsunuz onları.
Aynen, aynen.
Türk insanının dışında başka ülkenin insanları da özellikle kunde dediğimiz müşterileriniz vardır herhalde.
Bizim şu anda hizmet verdiğimiz Avusturyalı, zaten bizim Türk kökenli vatandaşlarımız geliyor. Avusturyalı ve Balkanlara hizmet veriyoruz.
Bazı mobilyalar çok yönlü de kullanılabiliyor. Örnek veriyorum, bir misafiriniz geldiğinde koltuğu yatak olarak da yapabiliyorsunuz aynı anda.
Tabii ki bizim çoğu zaten koltuklarımız yatak olma özelliği var. Bunu gösterelim istiyorsanız.
Evet.
Bir misafiriniz gelirse rahatlıkla ağırlayabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde koltuğu açıp yatak yapma özelliğe sahip bir koltuk.
Evet, mağazamızın özelliklerinden biraz bahsedelim Gündüz Bey.
Mağazamız 800 metrekareden oluşuyor. 800 metrekarede burada hizmet veriyoruz.
Evet, 800 metrekare alanda ama şunu da belirtmemiz gerekiyor. Kataloglarınız da var bu arada. Yani burası bir nevi aynı zamanda showroom olarak. Evet.
Kesinlikle burası showroom.
Evet.
Zaten favori takımlarımız buradadır. Ama farklı takımlarda isterse müşterilerimiz katalogda ya da internet sayfamızda da kendileri alabilir ya da biz buraya gelip de biz de yardımcı olabiliriz.
Evet Gündüz Bey, bu arada yatak odasını seyircilerimiz görüyor. Burayla ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı? Özellikle yatak deyince insanın sağlıklı bir ortopedik yatakta yatmaları çok önemli. Neden? İnsan hayatının üçte biri hemen hemen uykuyla geçiyor. O yüzden iyi bir yatak çok önemli herhalde insanın hayatı için.
Müşterimizi sorunlarını dinliyoruz. Bel sorunuz var mı?
Evet.
Uyku sorunuz var mı? Hangi pozisyonda yatıyorsunuz? Bel ağrınız var mı? Bu şekilde sorularla müşterimize en uygun yatağı veriyoruz.
Evet.
Çünkü bizim yataklarımız ortopediktir. Her müşteriye her yatak uygun değil.
Röportajlarımıza devam ediyoruz. Mağaza müdürü Merve Hanım var. Merve Türk Yılmaz.
Merhaba, evet.
Yanlış söylemedim herhalde.
Yok, doğru.
Evet. Seyircilerimize kısa kendinizi tanıtır mısınız Merve Hanım?
Merve Türk Yılmaz, 24 yaşındayım. Yaklaşık 1-2 aydır Gündüz Bey'le çalışıyoruz.
Evet.
Mobilya seçeneklerimiz çok, daha çok Avrupa'ya bir tarz olduğu için herkese yönelik aslında. Seçeneğimiz çok fazla. A'dan Z'ye bütün evlerini yani döşeyebiliriz.
Döşeyebilirler, dekore edebilirler.
Evet, yatak odası, yemek odası.
Geldiklerinde siz bir şekilde onlara danışmanlık da yapıyorsunuz değil mi? Bir saat, yarım saat boyunca tavsiyelerde bulunuyorsunuz.
Evet, evet. Tavsiyeler, öneriler, seçenekler, kumaş seçenekleri.
Evet. Evet Esra Hanım, sizi de tanıyalım. Siz hep enerjik misiniz böyle motivasyonunuz herhalde?
Her daim böyle olmaya çalışıyorum.
Evet. Ama şunu hatırlatmak lazım.
<laughs> Evet, buyurun.
Eğer satıcıysanız, gastronomi farklı dallarda uğraşıyorsunuz. Güler yüz her şeyin anahtarı herhalde.
Kesinlikle katılıyorum. Zaten burada insanlarla birebir yüz yüze olmak çok farklı bir alternatif, çok farklı bir heyecan. Onlara yardımcı olabiliyorsak ne mutlu bize.
Evet.
Bu benim, evet, bu benim.
Evet. Türkçeniz de çok iyi bu arada. Hatırlatmam lazım.
Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Hani buradaki gençlere, çocuklarıma, çevreme yani örnek olabiliyorsam gerçekten hani güzel bir duygu.
Evet. Bu arada Gündüz Bey'i de bu hafta başarı öyküsünde aldık.
Evet.
Evet.
Gündüz Bey çok başarılı bir girişimci, çok beğeniyorum yani gerçekten hani böyle genç bir dönemde bu tarz atılımlar yapmak gurur verici, gurur verici.
Evet. Güzel bir şey. Gurur verici.
Hani bizim için de onur verici, onun yanında çalışmak gerçekten haz veriyor yani.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Gündüz Bey. Hakikaten ekibinizle, güler yüzlü ekibinizle ağırladınız bizleri. Son olarak buradan söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Pandemi sürecini yavaş yavaş atlatıyoruz. Sağlık her şeyden önemli. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık ziyaretiniz için. Tabii ki pandemi dönemini atlattık sayılır. Tam bitmedi de biraz daha her şey rahatlaştı. Bugünleri özlemişiz. Özledik de gerçekten. Yani çok şükür bitti yani.
Evet.
Bitti bitecek. Burada Eurostar seyircilerimiz, herkesi bekleriz.
Uğrasınlar buraya. Bir şekilde gelsinler.
Mağazamıza ziyaret etsinler. Evet.
Teşekkür ediyorum. Bir el sallayalım beraber.